Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir diyecektim. otuz Ekim'e girdik. Cuma diyecektim. Cumartesiye girdik. Yani otuz Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Facebook'tan bir bildirim aldım. yirmi dokuz Ekim'le ilgili paylaştığım bir video vardı. Kısa bir video. Onu yayından kaldırdıklarını söyledi Facebook. yirmi dokuz Ekim ee, şeydi. Ee, yirmi dokuz Ekim e, bin dokuz yüz yirmi üç Time dergisinde Mustafa Kemal'in kapak olması, yani Cumhuriyet'ten, Cumhuriyet kurulmadan yedi ay önce Time dergisi kuruluyor. Ee, ve birkaç ay sonra da Mustafa Kemal şey yapıyor. E, Time dergisine kapak oluyor. Hani şu anda e, plandemiyi şey yapan, e, ne diye ne diyelim, plandemiyle ilgili paylaşımlar olan Time dergisi, dergisi var ya, o. Şimdi demek ki şikayet, yani e, neye göre şikayet ettiler anlamış değilim. E, bir de diyor ki e, şimdi sayfam, yani Facebook sayfam var, bir de diğer e, Facebook var. Facebook sayfanızın diyor şurada bak mesela <clears throat> sayfa kısıtlamaları. Şöyle yapalım. <clears throat> Devam eden topluluk standartları ihlalleri nedeniyle sayfanın yayından kaldırılma riski var. Ayrıca dağıtımı azaltıldı ve başka kısıtlamalar uygulandı. Yani sayfayı boğdular. Bir yirmi dokuz Ekim paylaşımı yüzünden iki dakikalık bir video, iki dakika on saniyelik bir video. Onun için e, sayfanın kaldırılma riski var. Dağıtımı da, dağıtımı da azaltmışlar ve başka kısıtlamalar uygulamışlar. Bakar mısınız abi? Yani ne kadar rahatsız oluyorlar şeyden. Tabii bir sürü şikayet ettiler. Niye ettiler onu anlamış değilim. Neye sokarak ettiler? Yani Time dergisiyle Mustafa Kemal'in ilişkisinin e, anlatılmasının sen hangi ihlale sokacaksın? Anlamış değilim. Yani her gelen şikayet ediyor diye bir grup geldi, oturdu, şikayet etti. Sen bunu ciddiye mi alacaksın? Neymiş efendim? Şurada Facebook e, topluluk standartları, herkes için Facebook'un güvenli ve samimi kalmasını nasıl sağladığımızı gör demiş.
Yani böyle mi güvenli sağlıyorsun? Her şikayet edeni e, ciddiye mi alıyorsun? Bir söyle abi, ne, neden yani? Neden şikayet ediyorsun bunu? Cinsellik mi var, seks mi var, porno mu var, terör mü var, DAEŞ mi var, ISIS mi var? Değil mi? Şimdi e, diyor ki burada <clears throat> içerik topluluk standartlarımızı ihlal ettiği için kaldırdı. Bildirim tarihi yirmi dokuz Ekim. Bunu sen paylaştın. Evet, tamam. Hadi bir bakalım. Ne diyecekler şimdi? Ne gelecek? Ha, bu mu? otuz gün boyunca canlı yayına geçemez veya reklam yayınlayamazsınız. Tamam, zaten ben canlı yayın yapmıyorum. Bunun nedeni daha önce topluluk standartlarımıza uymayan bir paylaşımda bulunmuş olmanızdır. Heh, daha önce de bunu da, bu, bu, bunu da şey yapmışlar bakın. Ee, şu videoyu da Atatürk, Kemalizm, Beyinler Nasıl iş, işgal Edildi, yedi adımda yalanla beyin nasıl yıkanır videom da da ben şey yapmışım. Ne derler? İhtar mı almışım, ne yapmışım? Bu da iki olmuş galiba. Tehlikeli kişi ve kuruluşlara ilişkin standartlarımıza aykırı olduğu için bu gönderiyi yalnızca Bahattin Çağdaş yöneticileri görebilir. Heh, bunu ben görebiliyorum ancak. Siz göremiyorsunuz. Arkadaşlar neymiş? Tehlikeli kişi ve kuruluşlara ilişkin standartlarımıza aykırı. Yahu bunun neresinde tehlike var ya? Yani Kemalizmi eleştirmek, plandemiyle ilişkilendirmek, küreselcilerle ilişkilendirmek, Facebook, Zuckerberg sizi neden rahatsız ediyor ya? otuz gün boyunca canlı yayın. Ulan zaten hayatımda canlı yayına geçmedim ben Facebook'ta. Reklam. Ne reklamı oğlum? Ben sen, senden umudu kesmişim zaten. Facebook. Yani sürünüyorsun yerlerde. Yani başka bir seçenek olsa tamamen kapatacağım yani. Şuraya bak ya. otuz gün boyunca canlı yayına geçemez. Şuna bak. Buradan da sıkıştırdı, sıkıştırdılar. Şimdi bir bakalım. Bakın arkadaşlar şurada diyor zaten. Bahattin Çağdaş is at risk of being unpublished. Ee, şey yapmakta, e, public, e, topluluk e, kuralları riskindeymişim. Bahattin Çağdaş e, işte topluluk kurallarına aykırı riskteymişim. Burada uyarı geliyor. Ondan sonra e, burada da söylüyor. Gönderin, e, gönderin yani paylaştığım şeyi topluluk standartlarımıza aykırı olduğu için sadece sen görebilirsin demiş. Şurada bakın uyarı. Görüyorsunuz şey, e, ne şeklinde? Ha, üçgen şeklinde uyarı. E, Bahattin Çağdaş sayfasının adıyla topluluk standartlarımıza aykırı. Aykırı. Bir bakalım neymiş abi? Hadi biz görelim. Yine bu mu? Allah Allah.
Bu aykırı. Tamam, devam edeceğiz. Bir dakika. Başka? Bu. Bu da aynı. Ee, şu. Bu da aynı. Allah Allah. Ama rahatsız olmuşlar bundan ya. Tekrar bir daha bakalım bir şeye. Bu. Şu. Devam diyelim. Ne olacak devam edince? Kararları nasıl veriyoruz demiş. Standartlarımıza uymayan içerikleri mümkün olduğunca hızlı şekilde kaldırmak için teknolojiden veya bir değerlendirme ekibinden. Değerlendirme ekibi, ekibinin içerisinde mutlaka Kemalist Türkler vardır. Ekibinden yararlanıyoruz. Değerlendirme ekibimiz standartımızı e, tutarlı şekilde uyguladığından emin olmak için pek çok dilde çalışır. Bu gönderiyi içeren diğer gönderileri de kaldırdık. Vay vay vay. Siz de kaldırdınız ha. Bak bak faaliyet bak şeylere bak. Facebook'ta tehlikeli kişi ve kuruluşların sembollerine ve bu kişi kuruluşların övülmesine veya desteklenmesine izin vermiyoruz. Kimi övdük ya? Hitler örneği verdik. Onu mu demek istiyor acaba? Hitler'i övmedik ki biz. Kemalizmin, Hitler'in tekniklerinden, beyin yıkama tekniklerinden yararlandığını söylüyoruz. Bak, terörist faaliyetler, organize nefret ve şiddet, toplu katliam ya da seri cinayet, insan kaçakçılığı, suç faaliyetleri veya zararlı faaliyetler. Hangisine giriyor bu peki? Bizim Kemalizm eleştirimiz. Devam diyelim hadi. Hızlı hızlı. Karara, karara katılmıyorum. Devam. Evet, bir bakalım ne diyecekler. E, tekrar talepte bulunma fırsatı sunacaksın tabii, mecbursun. Ee, bir saniye. Bak bak bak. Ee, karara itiraz edeceğim şimdi ama <clears throat> koronavirüs kovid on dokuz salgını nedeniyle ekip, ekibi şu anda şey meşgulmüş. Bizimle ilgilenemeyebilirlermiş. Çok daha önemliymiş bu korona yalanı. E, bize geri de dönemeyebilirlermiş. Ondan sonra e, yani orada da bağlıyor seni. Dur bakalım ne diyecek? Kapat, kapatacak mı? Karara katılmadım, evet. Bu görüşler sizin için yeterli oldu mu diyor. Bilgilendirme. Hayır dedim. Olmadı dedim. Olmadı dedik. Tekrar bakalım. Yok.
Yani sırf bu paylaşım için sayfayı kaldır, kaldırma riski varmış. Bakar mısınız abi? Ben orada Kemalizmin nasıl Hitler'in e, işte e, beyin yıkama tekniklerinden faydalandığını, tekrar tekrar tekrardan faydalandığını, işte yedi, yedi adımda nasıl faydalandığını onu anlatıyorum. Bu bir, bir şey yani beyin yıkama te, te, tekniği. E, bunun bunun şeyle e, e, ne Hitler'in e, gamalı haçını paylaşıyorum, ne Hitler'i paylaşıyorum. Bir tekniği anlatıyorum ya. Tekniği zaten şey anlatıyor, kişi anlatıyor yani orada. Ne, yani Allah Allah. Diğer hesaba girdim. Facebook hesabıma. Ee, bu çıkıyor yine önüme. Ve e, bir saniye. Katılmıyorum diyeyim. Evet, karara katılmıyorum. Yine kovid on dokuz sebebiyle de dönemeyebiliriz diyor sana. Heh, şurayı göstereceğim. Bakın. Hesap kısıtlandı diyor. Görüyor musunuz şurayı? Bakın. Bunu sadece sen görebilirsin. Ben görüyorum. Hesap kısıtlandı diyor. Kırmızı işaret. Yani araç giremez işareti var ya. Buyurun. Hesap kısıtlandı diyor. Yani yirmi dokuz Ekim'de şunu paylaşınca öbürsü de ortaya çıktı. Buyur. Burada Time dergisinde Mustafa Kemal'in ilişkisini ve Cumhuriyet'in ilişkisini anlatıyorum. Bununla yirmi dokuz Ekim'de azdılar. Zuckerberg, Facebook'ta azdı yani. Böyle bir şey olur mu ya? Ne var burada ya? Terörizm var, terörizm mi var, cinsellik mi var? Ne var abi? Bir şeyi izah ediyoruz küfür, küfürsüz, küfürsüz, kelamsız. Yani küfürsüz pardon, hakaretsiz. Şuraya bak ya. Manyak mısınız, nesiniz siz ya? Beyler farkında mısınız arkadaşlar? Zuckerberg Kemalizmi Türkiye'deki Kemalistlerden daha fazla savunuyor ya. Çünkü plandemiye dokunuyor işin ucu. Plandemi aynı. Aynı köken. Buyurun Time. Time plandemi. Kemalizm Time. Allah Allah.